Doğruluk Güneşi. Padişah kendinden sonraki padişahı seçecekmiş. Ülkenin tüm çocuklarını toplamış ve şöyle demiş: Size birer çiçek tohumu veriyorum. Bu tohumları saksınıza dikin. Bir ay sonra bana en güzel çiçeği kim getirirse ülkenin benden sonraki padişahı o olacak. Çocuklar sevinçle tohumlarını ekmişler, sulamışlar, gübrelemişler ve heyecanla beklemişler. Bu çocuklar arasında susam da varmış. O da tohumunu ekmiş, sulamış ve bir ay beklemiş. Ama bir filiz gözükmemiş. Susam çok üzülmüş. Verilen sürenin sonunda saksısını alan çocuklar saraya koşmuş. Saksılar rengarenk, mis kokulu çiçeklerle doluymuş. Padişah çocukların hepsini tek tek dinledikten sonra boş saksı ile bekleyen Susam'ın yanına gelmiş. Padişah, senin saksın neden boş evladım? Susam, verdiğiniz tohumu özenle ektim, suladım, gübreledim ama olmadı. Padişah, üzülme evladım, çünkü benden sonra bu ülkenin padişahı sen olacaksın demiş. Herkes şaşırmış ve nedenini sormuş. Padişah, aslında bütün saksıların boş ve çiçeksiz olması gerekirdi. Çünkü ben sizlere tohum yerine kara boncuk dağıtmıştım. İçinizden sadece susam doğru söyledi. Bu kadar doğru olan bir çocuk büyüyüp padişah olunca ülkesi üzerinde doğruluk güneşi gibi parlar demiş. Doğruyu söylemeyen çocuklar çok üzülmüş. Bundan sonra her zaman doğru söylemeye karar vermişler. Allah'a emanet olun çocuklar.